Merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Erdem Tezcan. Bugün bağırsak terapisi beslenme sisteminin kabızlık, cilt hastalıkları ve otizmde uygulamasından bahsedeceğim. Bağırsaklarımızda yaşayan zararlı mikroorganizmalar saldıkları toksinlerle vücudumuzda birçok hasar verebilirler. Bağırsaklardaki toksinler bağırsak kaslarını yavaşlatarak kabızlığa neden olabilir. Bağırsak terapisi beslenme sisteminde bağırsaklardaki zararlı mikroorganizmaları uzaklaştırmayı önerdiğimiz için bu toksinler uzaklaşırken ilk başlarda çocukta ishal olabiliyor, erişkinlerde olabiliyor bu. Daha sonrasında mikrobiyota yerine oturduğu için artık ishal kesilebiliyor. Cilt hastalıklarında ise bağırsaklardan kaçan toksinler ciltte birikip bağışıklık sistemi saldırarak sedef, egzama, vitiligo, roza, ürtiker gibi birçok hastalığa neden olabilmektedir. Günümüz yaşam şartlarının getirdiği stres, sağlıksız beslenmek, antibiyotik veya çeşitli ilaçların kullanımı gibi nedenler bağırsaklarımızdaki mikrobiyota dengesini bozar. Daha sonra yeniden oluşan mikrobiyotada eğer ki zararlı mikroorganizmalar fazla duruma gelirse bu sefer onların baskınlığı söz konusu olur ve onların saldığı toksinler çeşitli doku organlarımızda birikerek çeşitli hastalıklar oluşturur. Örneğin ciltte biriken toksinler çeşitli cilt hastalıkları, sedef, egzama, vitiligo, behçet, roza gibi hastalıklara neden olabilirken beyinde birikenler çocuklarda otizm, erişkinlerde ise multiple skleroza neden olabilmektedir. Bağırsak terapisi beslenme sistemi bağırsaklardaki zararlı mikroorganizmaları uzaklaştırıp faydaları arttırmaya yönelik prebiyotik takviyeler içermektedir. Aynı zamanda bağışıklık sistemimizin tepki verdiği alerjen gıdaları uzak tutmayı içerir. Çocuklarda ilk olarak bağırsaklardaki toksinlerin yine uzaklaşmasına ve mikrobiyotanın değişmesine bağlı olarak otizm semptomlarında ilk başlarda artış gözlemliyoruz. Daha sonra azalma gözlemliyoruz. Otizmle ilgili özellikle belirtmek isterim ki çalışmalarımız sadece bağırsak sorunu olan otizmler üzerine yoğunlaşmıştır. Eğer ki otoimmün cilt hastalıklarınız veya otizm veya M S hastalığınız varsa veya dışkılama sorunlarınız varsa bağırsak terapisi beslenme sistemini uygulamak için bağırsaklarınızı kontrol ettirmek adına bir doktora görünmenizi öneririm. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.